Diokesara antik kentinin kuzey kapısı. Diokasara da deniyor. Evet. Oldukça sağlam şekilde ayakta kalmış. Orijinal haliyle. Yani milattan önce üç yüz, iki yüz, yüz yılları arasında hüküm sürmüş bir kent. Kentin kuzeyden giriş kapısı. Bir ana kapı var. İki tane de yanlarda küçük kapılar var. Evet, buradan zeminden baktığımızda yaklaşık yedi metre yüksekliği olan büyük bir kapı. Şimdi tanıtım levhasına gidip orada daha detay var mı ona bakacağım. Bu antik kent Silifke'nin Uzunburç kasabası, yaklaşık otuz dokuz kilometre yayla dağın tepesinde olan bir kasabanın içinde kalmış. Yer yer antik kent kalıntılarıyla köylülerin kaldığı evler iç içe geçmiş. Yörük evleri. Yani bir Uzunburç Yörük köyü oluyor. Ee, işte milattan önce üç yüz ile yüz yıl arasında da burada Diokasara adlı bir uygarlık, bir kent kurulmuş. Roma ve Bizans dönemine den geldiği yazılarda gözüküyor. Şimdi bu Diosara, e, Diokasara'nın kuzey kapısı önündeki yazıya bakıyoruz, tanıtım yazısına. Anıtsal yapı kuzey-güney yönlü sütunlu caddenin sonunda bulunmaktadır. Bu üç geçitli anıtsal yapı otuz metreden fazla uzunluğa sahiptir. Kesme taş bloklardan yapılan kapıda iki farklı kireç taşı kullanılmıştır. Bu farklılık yapının hem statik olarak sağlam olması için hem de süslemede ideal kullanım için tercih edilmiştir. Kemerli bir yapıya sahip olan bu üç geçitli kapıda merkezde bulunan geçit, yani ben yedi metre olarak tahmin ettiğim geçit altı altı elli iki metre genişliğinde ve on nokta yetmiş sekiz metre yüksekliğindedir. Evet, yükseklikte on bir metreye kadar ulaşmış. Yan geçitlerin boyutları yazıyor.
Evet, sütunları anlatıyor. Yapı İmparator Septimius Severus'un döneminde milattan sonra ikinci yüzyıl sonu üçüncü yüzyıl başı tarihlenir. Demek ki milattan sonraki döneme de yani uzamış. Üzerinde ki yazıtta depremden zarar gören kapının Roma İmparatoru Arcadius
Arcadius.
milattan sonra üç yüz doksan beş dört yüz sekiz ile Honori, Honorius'un birlikte yönetimleri sırasında onarım gördüğü yazılır. Üzerinde bir yazıt varmış.
O yazıtı seçebildin mi?